yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç Lozan Barış Antlaşması'nın yıl dönümüydü. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Lozan Antlaşması'yla elde ettiğimiz hakları kararlılıkla savunurken yeni hamlelerle ülkemizin kazanımlarını tahkim edeceğiz. Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının tazimle anıyor, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum, dedi. İnternet hizmetlerine yüzde yetmiş zam geldi. Türk Telekom referans, veri, akış, erişim tarifelerine fiyat güncellemesi yaptı. Bu durum tüketici açısından internet hizmetlerine yüzde yetmiş zam anlamına geliyor. L G S yerleştirme sonuçları açıklandı. Elazığ'da çobanlık yapan on dört yaşındaki Muhammed Halil Yazar, L G S Türkiye ikincisi oldu. Memur Sen toplu sözleşme teklifini açıkladı. Sözleşmedeki bazı maddeler şu şekilde: bin altı yüz elli T L maaş artışı, yedi bin altı yüz elli T L kira yardımı, iki bin T L eş yardımı, beş yüz T L çocuk yardımı, yirmi dört bin iki yüz on beş T L evlenme yardımı, on dokuz bin üç yüz yetmiş iki T L ölüm yardımı. Çin, eşcinsel çiftlerin evlat edinmesini yasakladı. İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakılmasını protesto eden Pakistanlılar tuvaletleri İsveç bayrağı şeklinde boyadı. Spotify abonelik ücretlerine zam geldi. Bireysel paketi otuz dokuz doksan dokuz, duo paketi elli dört doksan dokuz, aile paketi altmış dört doksan dokuz ve öğrenci paketi yirmi bir doksan dokuz oldu. Pençe Kilit Harekatı bölgesinde piyade sözleşmeli er Mehmet Can şehit oldu. Enflasyonist ortam nedeniyle fiyatlarını yüzde kırka kadar artıran lüks otellerin iki bin yirmi üç sezonunda turist kaybettiği belirtildi. Sektör temsilcileri yüksek sezon olmasına rağmen yüzde elli beş ila yüzde altmış dolan Bodrum'daki otellerin personel çıkartmaya başladığını, Antalya'nın ise direnmeye çalıştığını dile getirdi. Adana Kozan'da beş nokta beş büyüklüğünde deprem gerçekleşti. Deprem sonrası bölgede toz bulutları oluştu. Adana'da bir kuyumcu mahalleliden kar vaadiyle altı yüz yedi yüz milyon T L değerinde altın topladıktan sonra dükkanı da kapatarak ortadan kayboldu. Kemal Kılıçdaroğlu, Ümit Özdağ'a bakanlık verilmesi konusunda, "Eğer bakanlık verdiysem partimizin hakkından verdim, İki seçim arasındaydım, oyumuzu maksimum artıracak hamleler yapmaya çalışıyordum," dedi. Parti meclisi üyelerine ise, "Çalışsaydınız, beni bu duruma sokmasaydınız, bana herkes yüklenirken hiçbiriniz cevap vermiyor" şeklinde konuştu. Konuyla ilgili Ümit Özdağ ise, Kemal Kılıçdaroğlu ile yapılan protokol için haberimiz yok diyemezler. Hepsinin haberi var. Hele Meral Akşener'in böyle bir şey söylemeye hiç hakkı yok, dedi. İstanbul'da özel bir bakım evinde bakımevi çalışanının engelli hastaya vicdansızca işkence ettiği görüntüler sosyal medyada tepki çekti. İlgili şahıs ertesi gün tutuklandı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, ülkemizin ödemeler dengesini iyileştirme, kamu açıklarını azaltma ve enflasyonu düşürme amacı doğrultusunda tedbir almaya ve uygulamaya devam ediyoruz. Sınırlı kaynaklarımızı ihracata ve yatırımlara kanalize etmeye devam edeceğiz, dedi.
C H P Erzincan Milletvekili Mustafa Sarıgül'e meclis kulisinde yumruklu saldırı gerçekleşti. Elon Musk, Twitter'ın ismini ve logosunu X olarak değiştirdi. Konuyla ilgili yaptığı açıklamada, X'e önümüzdeki aylarda kapsamlı iletişim ve tüm finansal dünyanızı yönetme imkanı ekleyeceğiz. Twitter adı bu bağlamda bir anlam ifade etmiyor. Bu yüzden kuşa veda etmeliyiz, dedi. Usta oyuncu Yılmaz Guru da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Nagihan Alçı ve Rasim Ozan Kütahyalı anlaşmalı bir şekilde boşanma kararı aldı. İstanbul tarihinin en sıcak günlerinden birini yirmi altı Temmuz'da yaşadı. Sıcaklık Şile'de kırk üç nokta dört, Çekmeköy'de kırk bir nokta yedi, Eyüp Sultan'da kırk nokta dört derece olarak ölçüldü. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı halk ekmeğin fiyatlarına yapılan zamla birlikte ekmeğin fiyatı üç liradan beş liraya yükseldi. Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, enflasyon kısa vadede geçici yükseliş gösterecektir. iki bin yirmi beş yılı sonrasını istikrar döneminin başlangıcı olarak görüyoruz, dedi. Türk Hava Yolları yöneticilerinin aldığı huzur hakkı ücretine zam yapılarak yirmi beş bin T L'den altmış iki bin üç yüz yirmi dokuz T L'ye yükseltildi. Starbucks'taki tüm ürünlere zam geldi. En ucuz kahve kırk beş T L oldu. Emine Erdoğan yaptığı bir açıklamada, bu dünya aslında sahip olduğu kaynaklarla hali hazırda nüfusunun bir buçuk katına dahi yetebilecek durumda. Yeter ki adil olalım, paylaşmayı bilelim, dedi. Şarkıcı Mustafa Topaloğlu, güneş doğup batmıyor, dünya döndüğü için öyle gözüküyor şeklinde açıklama yaptı. Ek motorlu taşıtlar vergisine dair düzenleme yürürlüğe girdi. Ek motorlu taşıtlar vergisini ödemeyenler araçlarını satamayacak, trafikten çekemeyecek, hurdaya ayıramayacak veya yurt dışına çıkaramayacak. Elon Musk Twitter'da beğeni butonuna Oreo animasyonunu ekledi. Türkiye ve İtalya Euro iki bin otuz ikiyi beraber düzenlemek için U E F A'ya ortak başvuru yaptı.